Hocam şimdi ben kimin hizmetçisiyim?
Maria'nın canım.
Heh.
Meral, sen de aşçısın.
Hocam ben yemek yapmasını bilmiyorum ki.
Ben de atlardan anlamam ama seyisim yani.
Ya hocam, bu bizim Leonardo ile Maria'nın iki kişilik sahnesi değil miydi? Bunlar nereden çıktılar?
Hadi başlayalım. Hepiniz yerlerinizi alın. Buyurun.
Ay ne yapıyor bu mal?
Hocam tekste düşünür yazıyor. Düşünüyoruz herhalde kızım. Karışma.
Hazır mısın lan?
Ha.
Girdin mi role?
Girdim çıkamıyorum hadi.
Geliyorum bak.
Gel oğlum gelsin artık. Oo! Leonardo Paşam. Hoş geldin.
Paşam ne öküz prensim ben.
Bozma işte devam et.
Hoş bulduk Seyis. Hayırdır pek bir düşünceli gördüm seni.
Aşığım Leonardo.
Yapma ya.
Ha.
Ne diyorsun kime? Dur.
Ha.
Ben bu işi senin için halledeceğim Seyis.
Sıra bizde.
Maria, sevgilim. Bizim Seyis senin hizmetçiye aşık olmuş.
Aa!
Diyorum ki bundan sonra dörtlü takılalım.
<laughs> Tabii tabii olur tatlım.
Tatlım mı? Sen bana tatlı mı dedin? O halde öpeyim ben seni.
Aa, dur, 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 dur. Leonardo çekil. Maria sen de. Hocam bu Seyis hizmetçiye aşık değil. Bunu bir netleştireyim de.
Ne biliyorsun? Belki zamanla aşık olur.
Kızım sen bu çocuğa mı yürüyorsun?
Yok be ne alaka şey... Oyunda öyle yazıyor ya ondan öyle dedim.
Cenk bir şey söyle yoksa bu kızı döveceğim.
Hocam ben tam olarak kimi seviyorum?
Ya bu nasıl bir soru salak? Tabii ki aşçıyı seviyorsun.
Ama sen onu sevmiyorsun. Böyle hep kullanıyorsun atlara falan bedava binmeler.
Ne atı ya? Benim atım mı var?
Lan mal sen seyissin ya.
Ha.
Ya başlayacağım Seyisiniz ha. Hocam benim burada bir yerde bu kızı öpmem lazım.
Ha bekle öpersin.
Vay demek şimdi öyle oldu.
Hocam şimdi bu çocuk kimi seviyor? Hayır bunu netleştirelim çünkü ben de ona göre davranayım ama değil mi?
Ay al al ya yemedik.
Güzel. Bu problemi de hallettiğimize göre ben artık bu kızı öpüyorum.
Ulan Leonardo bir sus ya bir sus.
Tamam, kestik. Çocuklar, sizin aranızda bir sorun falan mı var?
Aa hiç olur mu hocam yani erkekler yüzünden? Değil mi canısı?
Olacak iş mi hocam?
Süper. Demek ki bu sorunu da hallettiğimize göre ben artık bu kızı öpüyorum.
Ulan Leonardo bak elimde kalacaksın. Yok öpmek falan. Yok. Kurallarım var.
Kurallarını senin. O sahne eninde sonunda gelecek.
Ev gibi.